Oliş bak bugün gidiyoruz, sana güzel mi güzel kıyafetler alıyoruz, tamam mı? Ondan sonra bütün arkadaşlarınla buluşuyorsun. Anlaştık mı? Heh, tamam. Bak şimdi geldik şuraya. Hem kendime alacağım hem de sana alacağım. Tamam mı? Hadi bekle bakalım sen beni burada. Ben şimdi şuradan bir kıyafet ilk önce kendime alayım, sonra da sana alalım. Aa, yok ya, burası hep erkek. Bayan kıyafetlerini nereye koymuşlar ki? Bayan kıyafeti yok muydu? Yani bana uygun 34 beden bayan kıyafeti istiyorum.
Bu amca kim ya? Sen kimsin? Vale misin? E bu dükkanın valesi yok ki ama. Ha, örümcek annem gönderdi. Nereye gidecekmişiz? Ha, tamam anladım. Yani bu akşam mangal partisi mi yapacağız? Kebap partisi yapacağız. Anladım anladım. Ya örümcek anne seni çok seviyorum ya. Bana baksana. Arkadaşlar örümcek annem gitmiş bana kıyafet almak için. Beni de Luna Parklı bir tane mangal partisine göndermiş. Orada ben kebapları yiyecekmişim, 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 çok güçlü olacakmışım. Tamam tamam. Amca yalnız sen de çok güzel araba sürüyorsun ha. Bir de anlamadığım şey, camı niye kıydın? Camı niye kıydın? O cam çok değerliydi. Yani o cam kurşun geçirmez falan da ama sen nasıl kıydın anlamadım. Demek ki örümcek annem sana öğretmiş. Sen de bizim ekibimizdensin değil mi? Bak kimseye söyleme ama biz çok güçlü bir ekibimiz var bizim. Biz hep böyle çok güzel güzel arabaları kaçırıyoruz. Tehlikeli yarışlarda yarışıyoruz. Ha, sen tanıyorsun değil mi bizim ekibimizi? Süpermen abi, Batman, örümcek adam, yani örümcek babam, Recep amca.
Allah Allah, örümcek bebek neredesin ya? Allah, sinirleneceğim şimdi yine. Yine gitmiş, almış arabaya gitmiş, kaçmış 2 dakikada ya. Örümcek bebek neredesin? Örümcek bebek bakmıyor telefona. Bakar mı hiç, arabayı almış altına? Daha bakar mı? Dedim ki akıllıca, dedim ki yavrucuğum dedim, burada otur uslu uslu beni bekle dedim ya. Sadece bu kadar söyledim. Ya 2 dakikayla içeri girip çıkmamla bir kostüm denemekle nereye kaçıyorsun ya? Niye kaçıyorsun ya? İlla ki bir gün çarşıda başımızı belaya sokacağız. Evde mi acaba? Yok. Yok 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 yok. Kesinlikle yok ya. Araba yok evde. Evde de yok. Nereye gitti bu ya? Hemen şuradan bir motorum falan yok mu benim, bir şeyim ya? Şunu bulmam lazım benim. Ya şehri birbirine katacak. Ondan sonra başım ağrıyacak. Zaten aramam vardı. Bir de üstüne o da katarsa eyvah. Eyvah, hepimiz bir gideriz yani. Benim bir an önce şu çocuğu bulmam lazım. Ama bende hata. Örümcek bebekle hiç alışverişe gidilir mi? Suç bende. Başkasında değil yani. Bakayım şurada mı? Hayır ya. Burada da yok. Burada da yok. Olmaz ya. Olmaz. Sakın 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 örümcek bebek ne olur bir yerde parkta bekliyor ol beni ya. Sakın bir yere gitmiş olma. Of.
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Heh, şuradan motorumu hemen atlayıp onun nereye gidebileceğini ben biliyorum. Biliyorum. Şimdi elimle koymuş gibi bulurum onu ben. Hiç sıkıntı yok. Şimdi beni çevir mesela bari şu örümcek bebeği bulana kadar yakalanmasam. Ama bir yakalayayım seni örümcek bebek. Sana bugün çok büyük ceza vereceğim. Sana evet kıyafet almayacağım. Sana yemek de vermeyeceğim. Ve sana hiçbir şey yapmayacağım.
Aa, mangal mı yandı? Amcam Çekil önümden. Bırak beni. Al bakayım. Çekil lan önümden. Çekil vallahi hepinizi yıkarım ha. Ben canavar örümcek bebek. Bana kim ortaya çıkardı? <laughs> En sonunda ortaya çıktım. Evet. Kötü ruh. Kötü örümcek bebek ortaya çıktı. <laughs> Beni sanmayacaktınız. Evet. Şimdi herkes korksun benden. Örümcek anne geliyorum. Yakalayacağım seni. Çekil lan önümden. Vallahi patlatacağım seni. Ezik araba. Kötü araba. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Çekilin önümden. Kimse beni durduramaz. Çok sinirliyim. Patlatacağım. Hepinizi patlatacağım. Hiç kimse benim önümde duramaz. Kaçın benden. Ben bütün dünyayı hükmedeceğim. Ben sinirli, korkunç, canavar, kaslı örümcek bebek. Evet. Gel bakalım buraya polis efendi. Polis efendi gel bakalım. Ay, bak sinirlendim şimdi. Patlatacağım hepinizi, patlatacağım şimdi. Gel lan buraya. Gel. Hepiniz korkun benden. Al bakalım. Al. Siz kimsiniz de beni yakalayacaksınız ha. Al bakalım. O silah bana işe yaramaz. Benim işimde. Hepinizi öldürürüm valla. Hepiniz de canlı olmayacaksınız. Evet. Evet. Neredesin örümcek anne? Neredesin? Örümcek anne. Patlatacağım seni. Sonun geldi örümcek anne. Sonun geldi. Evet. Geliyorum yanına. Geliyorum. Çekilin. Çekilin. Çekilin yanından. Evet. Uçacağım. Örümcek anne. Evet. Artık eski sinirli örümcek bebek yok. Yeni. Evet. Daha farklı özellikleri olan örümcek bebek geldi. <laughs> Evet. Bütün şehri patlatacağım. Sonunuz geldi. Örümcek bebek sonunuzu getirdi.
Evet. Bu ne ya böyle? Eski eski polisler gelmiş. Nerede o Suatlar? Nerede? He? Sizin gücünüz nerede? Alayınız gelse durduramaz beni. Alayınız gelse durduramaz. He? Ezik ezik polis arabalarıyla mı geldiniz yanıma? Al bakalım. Kötü araba. Kötü. Örümcek anne. Korkak örümcek anne. Neredesin? Korkma benden. Çok sinirliyim bak. Çok sinirliyim. Açılın yoldan. Açılın. Örümcek anneye gideceğim ben. Örümcek anne. Patlatacağım seni örümcek anne. Seni yok edeceğim. Örümcek anne. Evet. İlk önce örümcek anne. Sonra örümcek adam. Sonra Joker. Sonra herkes.
Ya bütün şehri dolaştım. Hala bulamadım. Bu nerede ya? Nereye saklanmış? Yer yarılmış, yerin dibine girmiş gibi sanki ya. Çıkmıyor. Hiçbir yerden çıkmıyor. Piyasaya çıkmıyor. Ya artık korkmaya başladım. Bunun başına bir iş geldi. Kesinlikle ya kaza yaptı ya kaçırıldı. Başka bir şık olamaz. Gezdiğim, baktığım bütün yerlerde yok. Şurada bir olay var. Bir saniye, bir saniye. Bir olay var. Bir şeyler olmuş bu sokakta. Ne oldu acaba? Aa, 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 küçük elimi yuttum.
Sonunda geldin. Sonunda geldin. Sinirli örümcek bebek seni öldürecek.
Ne demek öldürecek oğlum, sen ne diyorsun ya? Ben senin annenim, annemin, annen. Seni bu hale kim getirdi? Seni bu hale kim getirdi diyorum. Sana ne olmuş böyle? Eyvah, örümcek bebeğim, yavrum benim. Ne oldu sana? Sana birisi iksir falan mı içirdi? Neden böyle her tarafın kanıyor? Neden böyle kocaman oldun? Dev oldun. Sen minnacık, kibar, küçücük bir bebektin. Sonra sana ne olmuş böyle bayıldım birden? Aa, ne olur eski haline dön. Eski haline dön. Oh be, eski haline çevirdim. Ama bunu yapanları yanına bırakmayacağım. Şimdi ilk önce seni hastaneye götüreceğim. Ondan sonra içini düzelttireceğim. Mideni yıkattıracağım. Ondan sonra da benim yine eski bebeğim olacaksın.
Hayır, hayır anne. <laughs>
Tamam oğlum, merak etme. Sen merak etme. Şimdi abilerine söylüyorum. Onlar like'larını, aboneliklerini atıyorlar. Sen eski haline döneceksin. Tamam mı oğlum?